Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Şimdi bu videom Recep Tayyip Erdoğan'ın tajakası arkadaşlar. Tajakası haritasına bakacağız hep beraber. Çok söylediniz çünkü, çok dediniz. Diğerlerininkini yapmıştım. Gerek bireysel haritalarını orada gerek rasi haritalarına bakmıştım. Bazılarının tajakasını da yapmıştım. Ama Recep Tayyip Erdoğan'ınkini yapmamıştım. Onu da yapmak istedim. Çok fazla istediğiniz için yapıyorum. Ama tabii diğerleri gibi olmayacak bu arkadaşlar. Ben sadece aktif olan alanlarını sayacağım sizlere. Herhangi bir öngörü yapmayacağım. Bunu belirtmek istiyorum. Aktif olan kısımlarını sayacağım. Hangi evleri aktif ve hangi konular aktif hayatında. Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki çok fazla konuşma özgürlüğü olmadığı için bunu bu şekilde yapacağım. Çok istediğiniz için yapıyorum bunu da. Tajakası ne? Recep Tayyip Erdoğan'ın bir yıllık analizi, haritası ne vaat ediyormuş? Hep beraber buna bakacağız bu videoda. Umuyorum ki sizler için de isteğiniz yerine gelmiş olur. Ve ben de bunu yerine getirmiş olurum. Evet, neler aktifmiş bakalım Tayyip Erdoğan'ın bu süreçte. Ben internetten bulduğum doğum saatine göre yapıyorum arkadaşlar. Ha doğrudur değildir ona bir şey diyemem ama internette bu vardı, bu saat vardı. Ben de buna göre bu tarih vardı. Ona göre açtım kişinin tajakasını. Evet, tajaka neydi? Bizim solar rectum dediğimiz aslında güneş döngüsü olan bir yıllık haritamızdı. Bir doğum günümüzden başlayıp bir diğer doğum günümüze kadar. Sene başından değil arkadaşlar. Doğduğumuz tarihten, günden itibaren başlar. Her yıl değişir bu tajaka ve o değişimlere göre biz de onun analizini yaparız. Yükselene göre munda noktası var. Munta noktasına göre ne yükseliyor o yıl? Bir yıl boyunca hangi evleri ve hangi konulara aktif olacak? Buna göre yorumlar yapıyoruz, öngörüler yapıyoruz. Tajaka haritaları budur. Kişininkine de bakacağız bakalım neler varmış. Şimdi doğum haritası, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Paylaşımım Vedik astrolojiye göredir. Batı astrolojisine göre değildir arkadaşlar. Sider Zodyak Vedik astrolojiye göre dinlemenizi tavsiye ediyorum. Haritada zaten Vedik haritasıdır. Recep Tayyip Erdoğan'ın Vedik haritası, Tajak haritası bu. Kendi haritası değil. Navamsası da orada zaten. Ve tarihine gelecek olursak 26 Şubat 1954 doğumlu olduğu ve saat olarak da 04.25 İstanbul doğumlu olduğunu buldum. Bakalım doğruysa buna göre yapacağım analizi.
Buna göre analiz yapmış olacağız. Bakalım neler verecekmiş bu yıl. Yani şu an zaten 26 Şubat'tan itibaren 26 Şubat'la beraber yeni bir yıllık döngüye girmiş Recep Tayyip Erdoğan. Şubat'tan bir sonraki 2026 Şubat'a kadar, 2026'nın 26 Şubat'ına kadar bu konulara aktif olacak kendisinin yeni Şubat, 26 Şubat'ta yeni döngüsü başlamış zaten. Bir yıllık o harita analizi başlamış kişinin. Onları sizlere aktaracağım. Bir yıl 2026'nın Şubat ayına kadar, sonuna kadar neler getirir? Şubat sonuna kadar hangi evlere aktif olacakmış? Buna hep birlikte bakacağız. Haritada ona ait. Normalde Recep Tayyip Erdoğan bize takım yıldızları, nakşatralar çok önemli biliyorsunuz ki. Kendi haritasına bir göz attım, şöyle bir baktım natal haritasına. Bizim nakşatramız Anuradha Nakşatra'da doğmuş. Yani ayı Anuradha Nakşatra'da, Akrep Burcu'nda ayı kendisinin normal natal haritasında 17. nakşatramızda bizim. Orada Anuradha Nakşatra'da 03-20 derece ile 16-40 derece Akrep Burcu'nda yer alıyor. Kişinin de ayı 15 derecelerde bu nakşatranın içerisinde Satürn yönetimli bir nakşatradır. Akrep Burcu'nda yer alır. Akrep Burcu'nda yer alıyor ve Mars'ı da orada kendisinin. Evet ama tabii ki bu alana girmeyeceğim. Normal natalına girmeyeceğim arkadaşlar. Bu Anuradha Nakshatra ne verir kişilere? Bu takım yıldızı üst düzey yöneticilik verir arkadaşlar. Çok üst düzey yöneticiler çıkar bu nakşatradan sahip kişilerde. Öyle de olmuş zaten. Evet, tajakasına bakalım. Şimdi tajakasına baktığımızda evet, şimdi kişinin tajakası bu. Aslında ben size bir dakika pardon, ben açmadan hemen size işaretleyerek göstermek istiyorum. Onu açmamışım. Hemen açacağım. Şimdi bekleyince de açılmıyor arkadaşlar. Evet, buradan çünkü işaretleme buradan yapabiliyorum. Siz de işaretlediğim zaman çok daha iyi anlıyorsunuz ve daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda da belirtiyorsunuz zaten. Evet, şimdi. Şimdi burada yalnız. Evet. Şimdi tajakası bu arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'ın. Dediğim gibi sadece aktif olduğu alanları söyleyeceğim. Herhangi bir öngörü yapmayı düşünmüyorum. Şöyle mi böyle mi diye sormayın arkadaşlar lütfen. Bunun nedenini sizler çok iyi biliyorsunuz zaten. O yüzden ben de çok derinlere inmeden bakarak sizlere bu yıl nerede aktifmiş, hangi evlere aktif bundan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle Tajaka'ya biz yükselenine bakıyoruz. Tajaka'yı açtık bir yıllık döngüsüne. Dediğimiz gibi 26 Şubat 2025'te başlamış bu döngü. 2026'nın Şubat'ına kadar devam edecek bu. Bu yükseleni bakın burada Stelyum'da oluşmuş zaten şu an. Yükseleni burada. Kova burcunda kişinin.
Kova burcuna yerleşmiş. Şimdi orada Satürn, Güneş, Merkür de var. Bir stelyum gelişmiş orada. Yani o alanının çok kendinle ilgili birinci evine çok fazla birikim olmuş orada. Bir enerji yoğunluğu mevcut olacak. Bir yıl boyunca o alanları çok aktif. Burada güneş parlamamızla alakalı, kendimizi göstermemizle, aslında öne çıkmamızla alakalı burada. Orada sıkıntılar verebilir. Orada Merkür iletişimle, konuşmayla, ticaretle alakalı yine birinci evde yerleşik. Orada o alanı konuşmamız, belki de hitaplarımızla ilgili bizi uyarabilir. Orada sıkıntı, konuşmalara dikkat etmek gerekir. Satürn orada, Satürn zaten kendi yönettiği burçta orada. Satürn orada sınavları verebilir. Satürn orada kısıtlamalar getirebilir. Bir şeyleri düzgün yapmadığınız zaman cezalandırma gelebilir. Orada Satürn de oraya yerleşmiş. Normalde natal haritasında Satürn'ü terazide ve retro arkadaşlar. Recep Tayyip Erdoğan'ın terazi ve retro, orada da o sınavları çok dengede kalması çok önemli tabii ki. O sınavları çok verecektir hayatı içerisinde. Evet, yükseleni buraya yerleşmiş. Şimdi peki yükselenin yöneticisi de çok önemli bizim için. Hangi evlerinde olduğu, oraya da bakıyoruz çünkü. Yükselen, bakın Kova. Kova'nın yöneticisi neydi? Satürn değil mi? Evet. Kova'nın yöneticisi Satürn'dür arkadaşlar. Bulamadım. Şunu da hep kaybediyorum var ya. <laughs> Şimdi nerede olduğunu gerçekten bulamıyorum. Evet, Satürn yöneticisi, yöneticisinin hangi evleri yönettiğine de bakmamız çok önemli olacak. Heh, şuradaymış. Bakın Satürn'dür. Oğlak ve Kova'yı Satürn yönetir değil mi? Satürn yönetimli burçlardır bunlar. Oğlak ve Kova. 10. ve 11. evleri Satürn yönetir. Sider zodya normal. Evet. Burayı ve burayı. Bakın ikisini de Satürn yönetiyor. Şimdi birinci evi ve 12. evi çok aktif çalışacak bu süreçlerde. Birinci ve 12. ev çok aktif bir şekilde çalışıyor olacak arkadaşlar bu bir yıl boyunca. Peki neydi bunlar? Birinci ev zaten kendiyle alakalı, kendi genel mizacı, görünümü, çekiciliği, fiziksel özellikleri, bireyselliği, karakter özellikleri çok aktif olacak. Hayatın biraz daha yaşam enerjisini, genel sağlığına dikkat etmesi gerekir. Burada gayreti, davranışları, yaşam yolu, itibarı, dayanıklılığı çok fazla gündem olacaktır bu bir yıl boyunca. Evet, çok fazla baş kısmına dikkat etmesi gerekir. Genel sağlığına da dikkat etmesi gerekiyor. Orada da bir tetiklenme söz konusu olabilir. Peki 12. ev neydi peki gündemleri? 12. evin gündemleri de Ne getirirdi? Gizli saklı işler, gizli yetenekler, gizli doğamız, bir şeyler, gizlenen bir şeyleri burada. Biraz uzaklaşma, yabancı ülkelerle ilgili gündemler, ikamet, göç değişikliği, yer değişikliği, belki göç değişikliği, yer değişikliği, ülke değişikliği söz konusu verebilir. Burada ithalat, ihracat, burada kayıplar, harcamalar da gündem olabilir. Savurganlık söz konusu olabilir. Çok fazla sezgileri burada, çok fazla inziva, yalnızlık, izole olma durumları ve perde arkası işler, gizli saklı olan işler, hastaneler ve hapishaneler, tenha yerler, dini mekanları çok aktif olabilir. Kendi belki de kendi dini inançlarını çok fazla sorgulayabilir bu süreçte ya da dinle ilgili bazı olaylar, durumlarla gündem olabilir, zorlanabilir. Burada entrikalı işler, gizli düşmanlıklar, gizli durumlar, hapis cezaları, çok fazla gündemleri, egonun ölümü de burası. 12. ev aslında moksha evidir. Tam anlamıyla böyle kendini bulma, uyanma, farkında olma evidir. Ama orada sınavları da beraberinde getirecektir. Bu alanları çok aktif olacak orada 1 ve 12. evleri bir yıl boyunca. Yani bu alanlardan her şey gelebilir arkadaşlar. Çok öngörü yapmak istemiyorum. Bu alanlarda kendisini görebiliriz, duyabiliriz. Bununla ilgili bir şeyler duyabiliriz. Şöyle olmuş diye. Evet ve bir de munda noktamıza bakıyorduk. Munta noktamız var biliyorsunuz ki. Munta noktası da burada akrebe yerleşmiş. Bakın munta noktası Akrep burcunda. Ve burada da şöyle baktığımız zaman hangi evine geliyor? 10. evine, değil mi? 10. evde yükseliyor munta noktası. 10. ev neydi? İtibar, değil mi? Çok aslında önemli. İtibarımız, statümüz, görünüşümüz, 10. ev kariyer alanımız ve şu an çok bu süreçte hala devam edecek bu durumlar. <clears throat> Kariyer alanı ve burada statü, imaj, başarı, ün, rütbe, mevki, onur, saygınlık hepsini kapsıyor arkadaşlar. İtibar, toplumsal rolü, güvenilirliği, yöneticiliği, patronluğu, yüksek statüsü, burada devlet, siyaset, burada karma yaratmak, yaşamda yükseliş, liderlik, finansal başarı, sıkı çalışma, sorumluluk alma, bunların hepsi bir yıl boyunca aktif bir şekilde çalışacak. Kariyer, profesyonel yaşam, şöhret, tanınma, kamu imajı, yetki, liderlik, başarılar, hükümet, siyaset, üst düzey yöneticiler, bürokrasi, üst düzey siyasetçi, hakimiyet, ego, gurur hepsiyle birlikte karmaşık bir durum söz konusu olacak kendisi için. 10. evi de aktif bir şekilde bir yıl boyunca çalışacak burada.
Kendi statüsü, kendi liderliği, kendi güvenilirliğiyle ilgili gündemler getirecektir. Bunu iyi ya da kötü yorumlamak istemiyorum arkadaşlar. Yaşayıp göreceğiz. Yaşıyoruz da zaten, görüyoruz da. O yüzden bu alanları daha bir yıl boyunca aktif. Birinci evi, 12. evi ve 10. evi çok ciddi anlamda aktif bir şekilde haritada çalışacak. Burada tajakasında bir yıl boyunca arkadaşlar. Buna da kendisinin dikkat etmesi gereken konular. Tabii bu süreç daşa süreciyle değişebilir. Hangi daşayı yaşıyorsa kendisi burada o alanı daha etkili tetikleyebilir. Mesela kendi kişisel haritasına da bakalım. Kendi haritası bu arkadaşlar. Onu da almış olayım. Hemen şöyle bakın, kendi haritası bu. Recep Tayyip Erdoğan'ın natal haritası diyeyim aslında. Natal haritası bu arkadaşlar. Ve bakın Satürn'ü burada retro doğmuş zaten. Satürn retrolu ve ayı da Mars'la beraber akrebe yerleşmiş ve yükselen yay kendisi. Rahu ve Ketu'su da orada birinci eve yerleşmiş. Burada çok fazla birinci evdeki Rahu çok fazla hırs, çok fazla açgözlülük, çok fazla doyumsuzluk verir arkadaşlar. Tehlikelidir aslında. Yükselene yerleşen Rahu düzgün idare edilmezse, idame edilmezse çok daha olumsuzluklara götürebilir ve o çok hırstan ve açgözlülükten dolayı yanlışlar yaptırabilir Rahu burada. Benim de kendi kişisel haritamda Yengeç burcuna yerleşik. Yükselenimde Rahu'm var. Orada güneşim de orada benim. Orada o yüzden Rahu'nun o hırsını ve o açgözlülüğünü hep törpülemeye çalışıyorum bildiğim için. Ve o alanları hep dikkatli bir şekilde yönetmeye çalışıyorum. Kendisinin de burada Rahu'ya yerleşmiş bir yükselene yerleşmiş bir Rahu'su var. Bir kuzey ay düğümü var. Güney ay düğümü de karşıya yerleşmiş vaziyette İkizler Burcu'na burada yerleşik. Ve kişinin de burada 1-7 aksında çalışıyor işte. Burada çok sıkıntılı süreçlerde verebilir. 1-7 aksı her zaman için Rahu Ketu için biraz olumsuzluklar, özellikle ikili ilişkilerde, imzalı akikli işlerde sıkıntılar yaratabiliyor. Bunu da biliyoruz. Neye bakacaktık? Bir dakika, daşasına bakacaktık. Değil mi? Evet. Hangi daşayı yaşıyor diye bakacaktır. Vimstory daşayı kullanıyoruz. Biliyorsunuz ki şöyle bakıyoruz. Hangi daşada şu an kendisi? Rahu daşayı yaşıyormuş zaten kendisi. Yani kendi bireyselliğini ilan etmek, özgürlüğünü ilan etmek <laughs> gibi bir durum söz konusu ve birinci evinde Rahu'su da zaten. Öyle söyleyebiliriz. Bakın burada 2023'ün Mayıs 17 Mayıs'ta Rahu daşaya geçmiş. Maha daşası Rahu. 2041'e kadar sürecek arkadaşlar bu daşası. En uzun daşalardan bir tanesidir Rahu daşa. Ve Antardaşası peki bir kısa periyoda bakalım. Antardaşa ne yaşıyor? Şu an bu da kısa periyotlardır bizim, daha kısa zamanlardır. Şu an Rahu Rahu'yu yaşıyor. Tam bir bireysellik, tam bir özgürlük, bencilik, yani her şeyin sahibi olma isteği, her şeyin benim olsun isteği, hırs, açgözlülük. Rahu doymaz çünkü arkadaşlar. Rahu bulunduğu, yerleştiği yeri büyütür. Jüpiter gibidir aslında. Büyütür, genişletir ama bu çok iyiye de çalışabilir, kötüye de çalışabilir. Yani o geçtiği yeri de mesela o birinci eve yerleşik olması kendi mizacı, kendi görünümünü, kendi itibarını, otoritesini genişletir, büyütür, hırs verir orada. Yanlış yollara saptırabilir. O yüzden orada birinci eve yükselene yerleşik olduğu için Rahu bu yiyip yiyip doymayan gezegenimiz bizim, çünkü midesi yok arkadaşlar. Ketu'nun da kafası yok, yönsüz. O da ne yapacağını bilmiyor mesela, düşüncesiz hareketler ediyor. Rahu da aç gözlü, doymuyor. Dünyavi alanlara çok fazla takılan aslında. Ketu geçmiş ve spiritüel anlamda biraz daha maneviyata, ama Rahu gideceğimiz yol ve bulacağımız, geçireceğimiz o sınavlar. Bu hayata niye geldik? Ne için geldik? Ne yapmamız gerekiyor? Ve orada hep hırslandırır Rahu. Birinci ev yerleşimi çok da olumlu görmeyiz normalde. Genel anlamda görmeyiz. Ve şu an Rahu Rahu'yu yaşadığı için 2026'ya kadar Rahu Rahu'yu yaşıyor kendisi. 2023'te girmiş. 5. ayın 17'sinde 2026'nın Ocak 28'de bitecek Rahu. Rahu'dan sonra Jüpiter'e geçecek kendisi. Rahu Antardaşa'yı yaşıyor. Rahu Mahadaşa'yı yaşıyor. Tam bir Rahu aktifliği var şu an haritasında Recep Tayyip Erdoğan'ın. Rahu'da gitmesi gereken yol, öğrenmesi gereken sınavlar. Ketu geçmiş ve Ketu'dan Rahu'ya gitmesi gerekiyor. Yani orada o hataları yapmaması lazım. Bu hayatta yürümesi gereken yol o alanı gösteriyor ve orada birinci evine yerleşik. Orada o hırsı, egoyu kesinlikle bitirmesi ve törpülemesi gerekiyor kendisini. Bu tabii ki kimin haritası olursa olsun aynı yorumu yapardım arkadaşlar. Herhangi bir siyasi durum içermiyor. Bizler bu alanda araştırmalar ve öngörüler yapıyoruz biliyorsunuz ki Vedik astroloji ile ilgili paylaşımlar yapıyoruz. Kanalımda onunla ilgili paylaşımlar yapıyoruz zaten. Harita incelemeleri yapıyoruz. Öngörülerimizi paylaşıyoruz. Birçok siyasetçinin de yaptık ve bunu da yapıyoruz. <clears throat> Herhangi bir siyaset tarafı gözetmeden. Bizim için hepsi aynı.
Haritalar burada. İşte neler vaat ediyor, neler var. Hepsinin haritasına göre öngörüde bulunuyoruz ve Recep Tayyip Erdoğan'ın da haritası bu arkadaşlar. Ona göre bir öngörü yapıyorum. Ha, sizin hoşunuza gider veya gitmez. Bu astrolojik bir yorumdur. Bir öngörüdür. Bunları paylaşırız. Kişi bunları yaşar veya yaşamaz. Tabii ki haritanın geneline bakılması lazım. Ben öyle bir üstten bir bakıyorum. Şu an hani gördüğüm, gözüme takılan sizlere de bilgi olması için böyle ufak tefek yerlerine dokunup bakıyorum. Yoksa harita bir bütündür tabii ki. İşte daşısıyla, işte yogalarıyla, görünümleriyle komple incelenmelidir. Ama bir de gerçekler vardır ki tabii ki burada Satürn'ün burada olduğu gibi, retro olduğu gibi Satürn sınavları bize disiplinli olacağımız alanları gösterir mesela. Burada teraziye yerleştiği için ve burada da kişinin 11. evinde olduğu için burada neyi veriyor bize? 11. evde hayaller, umutlar, istekleri için çok böyle istikrarlı olması lazım ve çok dengede durması lazım. Bunu veriyor. Bunu söyleyebiliriz mesela. Bu şekilde analiz edebiliriz. Evet, harita böyleydi. Tajakasına da birlikte baktık. Bir yıl boyunca bunları bekliyor kendisi. Bunlarla muhatap, bu konularla muhatap olacaktır. Dilerim onun için de kolaylıkla olsun diyelim. Evet, herkesin tabii ki kendine has özel haritasıdır bu. O şekilde açılır. Nasıl açılacağı kişinin tabii ki yönlenmesiyle de alakalıdır. Orada ve haritanın vaadine göre gittiğinde çok daha farklı alanlar açılabilir. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Recep Tayyip Erdoğan'ın tajakasını ve haritasına da kısa bir değindik. Sizler çok istediğiniz için herhangi bir siyasi görüş içermiyor arkadaşlar. Özellikle belirtmek istiyorum. Videoların altına yazıyorsunuz çünkü. Hayır, biz herkesin haritasını inceliyoruz. İncelemeye de devam edeceğiz. Aktif oldukları için bu süreçte bunu çok rica ettiğiniz için ben de onu kısaca değinmek istedim. Tabii ki çok derine girmek istemiyorum. Sizler biliyorsunuz nedenini. Bununla idare edin şimdilik. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.